MasterChef branş denememizle ilgili bir soru çözelim. Yukarıdaki bilgilere göre Gülşah öğretmen hangi eğitim felsefesi akımına uygun bir davranış sergilemiş? Gülşah öğretmen öğrencilerinin günlük hayatta karşılaştıkları problemi sınıf ortamına taşımakta ve birbirlerinin deneyimlerinden faydalanarak öğrencilere sorun çözme becerisi kazandırmaya çalışmaktadır. Her öğrenciye söz hakkı veren Gülşah öğretmen öğrencilerin işbirlikli çalışmalarını sağlamak için rehberlik etmiş. 1. Günlük hayatla ilgili bilgi veriyorsa, yani hayati bir bilgi varsa, öğrenciye fayda sağlayıp sorun çözüp öğrenciyle birlikte işbirlikli öğrenme varsa bu tabii ki de bizi ilerlemeciliğe götürür. Öğretmenlerim, ilerlemecilik günümüzde kullandığımız eğitim felsefesidir. Öğrenci merkezli eğitim yapılıyorsa, yani günümüzle ilgili çağdaş eğitimin olanaklarını veriyorsa hemen Ceyhan seçeneği olan ilerlemeciliğe gidin. Daimicilik dediğimiz aklın gelişimini önemseyen evrensel ve elit eğitimi verecektir. Esasıcımız dediğimiz zihinsel disiplin, baskı, zorlama ile yapıp bilgi ve deneyin önemli olduğu eğitim felsefesidir. Yeniden kurmacılık dediğimiz ise toplumu yeniden inşa etmek, reformlar yapmakla ilgilidir öğretmenlerim. Doğacılık dediğimiz naturalizm bir eğitim felsefesi değildir, bir felsefi alandır. Unutmayın, ilerlemecilik demokrasi, öğrenci merkezliliği merkeze alacaktır.